Arkadaşlar Yüsra ile beraber okuldan kaçıyoruz. Şu gördüğünüz öğretmen, öğretmene benziyor mu hiç?
Hayır.
Evet, adı Darky Jan. Haydi oyunumuza geçelim.
O maymuna bak.
Aha.
Maymuna bak.
Oğlum ders maymunlar mı? Bu nasıl bir maymun Yüsra?
Efendim?
Kızım. Şu öğretmene bak. Oh, böyle bir öğretmen olabilir mi? Tatlıyı almış, kahveyi almış. Bakayım. Abi bir gözü büyük, bir gözü küçük. Kaçalım bundan kızım. Nereden gideceğiz?
Dur. Beni bekle. Masasının altına girdim yanlışlıkla.
Ne masası?
Masasının altına girdim işte.
Bak harekete geçmeden. Ooo, Team Obi. Geç kızım. Kalemlerimi topluyoruz.
Evet.
Önemli değil kalemler ya. Ben canımı kurtarmak istiyorum. Şimdi kırmızı. Ben geçeyim bekle.
Sen bas. Sen bas.
Allah'ım atlıyordum neredeyse. Beni mi öldüreceksin? Karşıda köpek var. Özür çok geçti zannettim, özür dilerim. Yere lav mı dökmüş bu adam? He? Ne dökmüş bu?
<laughs>
Şu yandan da bana bakıyor bak burada. Geçtim mi?
Evet.
Allah'ım ne kadar uzunmuş. Kırmızıya bas. Bekle, çıkma sakın. Bekle ben de geleyim, bekle.
Ben sana yardım edeceğim burada çünkü. Araya bak, tıklayacaksın araya.
Tıklayalım. Hadi. Ayda.
Uçi.
Yüsra. Benden önde. Allah'ım kafam gözümde alacak. Yavaş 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 yavaş.
Ne oluyor?
Oğlum nereye kaydık biz? Kalk ayağa kızım. Her yere öyle yatarak geçemezsin.
Tıkla.
Çak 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 ka a a.
Aa!
Ne oldu?
Dur.
Ne diyor burada?
Bilmiyorum.
Üst üste atla diyor. Jump on your friends. Hit diyor. Arkadaşının kafasına at.
Aa!
Ah kızım kafam atladın halde niye geçemiyorsun?
Bekle. Bekle ama.
İri bir abi gibi. Yakışıklı abimiz. Abi e, arkadaşlar ya yapmayın ama ya. Düz yolda gidemiyorsunuz. Tamam bekle beni, ben de geçeyim. Çok güzel. Şimdi bir dakika, kırmızıdan geç.
Neyden?
Kırmızıyı geç. Sarıya bekle. Sarıda bekle.
Hayır, mavi.
Geç. Sarıdayız kızım. Sa- yani sarı mı?
Sarı. Sarıyı kapat.
Sarıyı kapattım. Geç.
Tamam. Hangisi?
Tamam şimdi sen de kırmızı. Oğlum istemiyorum, araya bunu sokuşturma.
Kırmızıyı kapattım.
Mavi.
Tamam.
Sana maviye basmadan geçirdik. O çocuk da yardım ediyor. Sarı.
Sarı var.
Evet çocuğa helal olsun. Tamam çocuk gel sen bizdesin artık. Seni salmayacağız buradan. Evet. Anam. Şu kızı düştü.
Ah, ben de düştüm.
Hepimiz uçtuk. Şöyle geçelim.
Uçma, uçma, uçma.
Hadi uçur.
Sonunda da sen basacaksın ama.
Tamam çok güzel geçtim.
Bas.
Gelin. Basıyorum.
Ah.
Geç geç geç.
Ee.
Oba! Tamam şimdi devam et. Arkandan bakıyorum senin.
Ah.
Geçtin mi? Yüsra kayboldu şu anda.
Çünkü burada aşağı doğru gidiyoruz.
Makine... Makineyi gazla diyecek gitti. Allah'ım ne olur baştan başlamasın. Ha baştan değil, çocuk basıyormuş zaten.
Çok güzel, çok güzel. Yusra aşağıda. Bas çocuk da gelsin. Bas, yazık, kıyamam. Vallahi bak ben var ya çok vicdanlı bir adam değil miyim?
Bay bay.
Gel buraya. Gel. Seyit abinizin kıymetini bilin arkadaşlar bak. Onu ben...
Oo baba.
Ne?
Niye basalım?
Basın bakayım. Hani? İki need diyor aktif olması için. Şu an aktif oluyor. Atla. Aktif oldu, aşağı atla.
Hayır öyle aktif olmuyor.
Aşağı atla, aktif oluyor.
Hayır aktif olmuyor, öyle kayboluyor bak.
Ha.
Aa.
Aa, Yusra, Yusra geçmiş olsun kızım.
Aa.
Yapacak bir şey yok. Biz şimdi çocukla oyunu bitireceğiz. <laughs> Arkadaşlar demin ağlamalar, çığlıklar, salya sümük. Yusuf'um bas. Atla içine. Atladın mı?
Evet.
Yusra orada tek kaldı. Biz de baştan geldik. Allah'ım bu ne biçim bir şey. Çöp tenekesi gibi fırlattılar bizi. Dönüyor dünyam. Harbi dönüyor. Yusuf'um birine basıyorsun, aktif edeceğiz, sonra yukarı çıkacağız. Bastın mı?
Bastım.
Aktif oldu. Tamam. Bak burada yan, yanarsan gidersin bebeğim. Seni kimse kurtaramaz. İsabetin.
Yandım.
Bir daha geleceksin.
Hayır.
Bir daha geleceksin. Bir şey olmaz.
Sen yap. Aa.
Bir daha. Hayır, aşağı gitme. Sen yukarıdan mı doğdun? Bir daha çık yukarı.
Evet yukarıdan doğdum.
Abi böyle bir şey olabilir mi? Ben niye uğraştım bu kadar madem? Beni bekle bebeğim. Tek başına asla gitme bak. Bir yeri tek atlarsak kaybederiz.
Ama sen beni tek başına gittin.
Ne?
Tek başına gittin oradan.
Tek başıma gitmedim kızım, beraber. Sen geriden geldin. Bas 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 bas, yumrukla yumrukla. Kır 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 kır, çok güzel. Şimdi hangi parkurdayız?
Bu.
Bekle, maviye basar mısın? Aşağı düşmek istemiyorum. O korku. Yapma.
Bas.
Nereye gidiyorum ya? Ay ay elim kaçtı ya.
Ya.
Ama şimdi. Hadi tamam, hadi gel. <laughs> Bas sen. Önce senin güvenirliğine bakmam lazım. Eğer ki güvenimi sarsarsan. Yapma. Hüsra yapma kızım lütfen. Sana çok güveniyorum. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum.
Bas.
<laughs> Zıplayayım mı?
Hayır.
Zıplayayım mı?
Ama ben zıplamadım.
<laughs> Tamam gel. Ay senin zıplamamam benim zıplamayacağım anlam. Bu ses neydi Allah'ım? Allah'ım bir can mı geliyor? Yusra geliyor peşimizden. Oğlum çok çirkinsin. Seni görmek istemiyorum. O yüzden de senin dersinden kaçtık. Bu da bu okula gelmeyeceğiz. Yusra ayağın altında izleyecek kızım. Arkanda. Yusra ne yapıyor kızım? Adam Yusra tekmeliyor arkasından. <laughs> Kaçtık mı? Ya olamaz. Onu kaybettim. Kahverengiye bas kızım, hemen geçeyim karşıya. Bas bas, ne yapıyorsun?
Ya.
Yusra bas kızım lütfen ama bak beni şey ettirme burada kızım, düşmek istemiyorum.
Ellerine bu... Bir ses geldi gene, gel.
Bırt.
Jump on your feet and H A D. Arkadaşını kafasına basarsan diyor yukarıya çıkabilirsin belki diyor.
Zor. Ne?
Bas kızım. Bas bas bas. Senin kafana bas. Oo, tek hamlede zıpladım, gel. Yusuf'um geliyor, kapıdan geçiyor. Sağlı sollu gelmezsen yanacaksın şimdi. John adamım. Yeşile bas bebeğim. Merdivenleri açar mısın?
Aa, kalıyor zannettim.
Aa, ben de öyle zannettim. Bekle. <laughs> Bak. Sarı gidiyordu. İki etti İsra. Bak çok pis ödeşiriz. Acımam sana. Son hakkın. İyi değerlendir. Sarı. Sarı. Eline bakıyorum. Yeşil. Eline bakıyorum. Bir hamleye daha yaparsan.
Yeşil.
Geliyor musun?
Geliyorum.
<laughs> Korkudan zıplıyorsun. Sarı mı?
Sarı.
Evet. Birazcık yürütelim, ondan sonra düşüreceğiz.
Sarı.
Şimdi basayım mı basmayayım mı?
Bas.
Basayım mı basmayayım mı?
Bas.
<laughs> Allah Allah. Dost hele düşman ayağa mı bakarmış? Hadi yürü gel, tamam gel gel. Evet şimdi. Korktun mu? Tamam, yapmayacağım öyle bir şey. Şimdi <clears throat> ee, sen buna basacaksın. Ne gelecek? Ha, aşağıdan şeyler çıkıyor. Zıplamalar. Bas. Yapma lütfen. Yusuf'um yapma.
Puh, uçuyorsun.
Uçuyorum. Vallahi uçuyorum. Uçan Sabri gibi uçuyorum bak. Bir hareket yapma. Sıra sana da gelecek. Evet. İstediğin kadar yap. Bana hiçbir şey olmaz. Evet. Sıra Yusra'da. Acaba Yusra bu parkuru. Evet. Ceylan gibi sekiyor. Bakın arkadaşlar, hop. Geliyor Yusra, hazır mısın?
Aa!
Ben bir şey yapmadım. Ben mi geçeyim?
Evet.
Yusra'şımın oyununu da ben geçiyorum.
Uçan Sabri geliyor. Uçan Sabri. Bas, bassana, bassana, bassana. Biri bassın.
<laughs> Kafana, kafana zıplayacaktım.
Bassana, bassana.
Ya Yusra, benim kafam merdiven mi kızım? Niye derdim devamlı merdiven gibi kullanıyorsun?
Neden hızlı gidiyoruz?
Bilmiyorum. Bir ilahi güç kudret geldi.
Bas, bas.
Sarıya kim basacak?
Sen bas, sen bas.
Hangisi? Hadi geç. Ne oldu bir anda? Hızlandık. Bastın mı?
Piu.
Yapma ya. Yusra bak kızım kaç yaptı ama biliyor musun? Acımayacağım sonunda. Ağlayacaksın saat.
Beni en başa mı attı?
Evet.
Yüsra beni en başa attı ya. Bak hızımız da gitti. Ne güzel hızlı hızlı koşuyorduk.
Senin yüzünden.
Benim yüzümden mi? Beni kaçıncı kez aşağı attın?
Yüzüncü gez.
Aşağı atma olayları bitmiştir. Artık ben yapacağım bu işi.
Atayım mı?
Hayır sakın. Yüsra başa alıyor kızım. Başa alıyor. Parçalarım seni bak, yanımdasın, oyunda değilsin. <laughs> Ne oldu? On beni zıplatsana. <laughs> Son dakika fırlattı.
Oo.
Bir dakika, ortalık çok karışık. İstemiyorum. Piu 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 piu. Oğlum sen ne atıyorsun? Tipine bak insan. <laughs> Seni yüzüne üstüne vuruyor mu kızım?
Evet.
Oğlum çok mister John the Door. Ne yapıyorsun?
Aa, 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 hayır.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Piu piu diyorsun bana.
Ben sana yapmıyorum ki.
Şu tipini yakından görmek istiyorum. Oğlum etrafın pis kokular saçıyorsun.
Hayır. Ha baba yenemedim.
Yeneceğiz, bekle. Yusuf ben öleceğim şimdi sana bakarken kızım.
Silahım nereye gitti?
İndiriyorum seni aşağıya.
Silahım yok.
Ne yapayım kızım, elimdekini sana vereyim. Benim patladı adam. John kendine iyi bak adamım.
Silahım yok.
Nereden çıkacağız?
Yok.
Bir dakika, kapı açıldı. Yusuf çıkabilir miyim?
Şu.
Teşekkür ederim. Ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. Kızım da olsan artık buraya kadarmış. Bana buraya kadar eşlik ettiğin için sana teşekkür ederim dermişim ben. Evet arkadaşlar, Yusuf'um çok ağladı ve onu yalnız bırakamadım. Yanıma gelir misin bebeğim? <clears throat> Kafanı ateş etmek istemiyorum bak seni. Gel buraya. <laughs> Piu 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 piu. Adam efekt bulamamış, silah efekti. Piu piu demiş ağzıyla bin. Yarışıyoruz. Hadi bakalım. Ne yapıyorsun sen? Sen babanı nasıl geçtin?
İleriden başladı.
Bir de havada uçuyor ha. <laughs> Ha şunları hızlandırıyor gibi. Hadi oğlum beni de hızlandır. Yusra'ya yenilmek istemiyorum. Gaza bas bebeğim. Evet. Yusra ne oldu benim arabama? Abi benzini bitiyor arabanın. Hadi seri olur musun birazcık?
Havadan uçuyorum.
Havadan uçmuyorsun. Arkandayım. Seni takip ediyorum. Bak bak nasıl oynuyor bak. Nasıl o kadar fark açıyorsun sen bir anda?
Bilmiyorum. Çünkü beni biri bir şey hızlandırıyor.
Tövbe ya. Gel buraya gel. Küçük çocuk yarışı bitirdi. Geçmiş olsun. Olsun, önemli değil.
Hui.
Ha sen, ha ben. İn arabadan. Ne diyor? Yusra. Yusra böyle bir oyun olabilir mi ya? Allah aşkına.
Baksana.
<laughs> Yusra tipime bak şimdi, ver bakayım şunu. Ne verdi? Şunu ver.
Onu nasıl yaptın sen?
Ne bileyim ben, bir şeye bastık. Normal jump diyor. Short mod falan. Şuna gir.
Hızlandım.
Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar tim olarak öğretmenden kaçıyorumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmiş ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Ne ile kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.